Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir içerikle karşı karşıyayım. Ya aslında bu videoyu yani şöyle çektim söyleyeyim. Yani neresi gün boyunca dersi hiç video çıkmadı. O yüzden ben de öyle rastgele dur dedim bari kendimi birazcık global puanı kasayım derken. Ya güzel bir maç çıktı. Ve de şöyle söyleyeyim size, oyunumdaki takım arkadaşlarım da videoyu paylaşmamı istediler. Ben de onları kırmamak amaçlı olarak paylaşayım dedim. Tekrardan hoş geldiniz bu arada. Arkadaşlar direkt buradan karşı rakip bayağı iyiydi. Louis, Aldous falan, yani late game'de early game'de vurabilecek hero'ları dengelemişlerdi. Ya direkt Blue'dan başladım klasik. Burada Hanzo'yla ufak bir kapışma yaptık ama Hanzo bana çok güzel bir ders verdi. Benle kapışılmaz dedi resmen. Adam aldı, devam etti. Ben direkt tabii ki rotasyonumu ormandan devam ettim. Durmadan. Önce küçük canavarı, oradan da red'i aldım. Alacağım daha doğrusu, öyle söyleyeyim sizlere. <clears throat> Bu arada Doğu girmiştik. Ahmet arkadaşımla birlikte, kendisi Clint oynuyor şu an zaten. Sağ olsun yani lig kasmamda ve puan kasmamda bana yardımcı oluyor. Ya buradan işte red'e vurmaya devam ettim bu şekilde. İşte 4 level olmaya çalıştım. Buradan da küçük ormanı alacağım. Burada ilk kanı Sun veriyor. Biz şaşırdık yani nasıl verdiğini. Daha doğrusu ben kendi adıma söyleyeyim. Çünkü ilk levellerde malum bildiğiniz üzere pek hasar çıkartamıyor. Burada direkt Lolita ile ufak bir takasa giriştik işte. Direkt ulti içerisine alıyorum. Zaten öldürüyorum onu direkt burada. Yani Lolita Molita dinlemiyorum zaten. <clears throat> Buradan saldırı attım ben takıma devam etmeleri için. Hem Aldous'un canı da çok azdı. Artı ekstradan şey de vardı zaten. Hanzo'da. Buradan böyle devam ediyor işte. Bir tanecik vurdum ben. Direkt çıktım. Kule aşırı vurdu ya burada. Var ya. Ya yeri geliyor karşı rakip yani bana böyle hasar çıkardığını hatırlamıyorum ben. Bizim orada arabamız birazcık zorladı. Onda da yapılacak bir şey yok zaten. Elinden geleni yaptı. Burada son saniyede aslında fark ettim Louis'nin geldiğini. Direkt kaçışını yaptım zaten. Sonra bekledim birazcık. Ultimin dönmesini falan bekledim. Hatta şöyle yeteneklerim de açıkta kalsın. Ultim döndükten sonra zaten direkt burada Hanzo'nun kaplumbağa aldığını gördüm. Rahatsız ettim birazcık. Ondan sonra aynı şekilde devam ettim. Direkt Louis'yi kesmeye gittim. Ulti içerisinde zaten. HP'sinin de zaten yarısı yoktu. Gayet rahat bir kill oldu benim için. <clears throat> Rotasyon yapmaya devam ettik. Aynı şekilde aşağı doğru. Çünkü aşağıda Sun birazcık zorlanıyordu.
Bizim arabanın da ultisini falan açılmasını bekliyorum. Bir taraftan da sen kendisi de bilgilendiriyor beni bu konuda. Ultim açık veya değil diye. Zaten ultisi açıldığında direkt lap girdim. Burada zaten ben şey yapıyorum yani, bildiriyorum ultimin daha hazır olmadığına. Burada Hanzo'ya direkt patır patır vuruyoruz. Bu arada arkadaşlar kırmızı çarp girdim. Karşı rakibi daha rahat öldürebilmem için. Kırmızı çarpın şöyle güzel bir yanı var. Karşı rakipten 5 saniye boyunca yavaş yavaş 25-25 defanslarını falan düşürüyordu. Hem daha rahat kill aldım çünkü karşımda Aldous var. Aldous çünkü late game'de malum bildiğiniz üzere. Ya kaç item çıkarsanız çıkın, hasar vermesi bayağı sıkıntılı yani. Ölmüyor yani hero, öyle söyleyelim. Burada saçma bir bug oldu anlamadığım şekilde. Devam ettik. Hala bir umuttur belki kaplumbağa alırız diye de. İşte ben de zaten bayağı rahatsız edici bir şekilde oynuyordum. Burada ben doğru hatırlıyorum ulti atmaya atabilmişim. <laughs> Güzel. Öldürdük çok rahat bir şekilde. Burada devam ediyorum. Yani arkadaşlar yin kullanırken bakın ben yanlışlıkla çok ilk yeteneğe basıyorum. Rakibi ulti esnasında öldürdüğünüzde direkt ikinci yetenekle etrafınızda kişiler varsa stun atıp daha çok hasar çıkartırsa, ama şöyle bir şey de var. Eğer ki karşınızdaki rakiplerde kitle kontrolü vurabilecekse eliniz ilk yetenekte şey kalsın, sürekli basılı kalsın. Çünkü kitle kontrollerinin hepsini hiç sayıyor. İlk yeteneği bitirme, ulti esnasındaki ilk yetenek bitene kadar. Buradan direkt Blue'ya devam ettim. Bizim Clint zaten yukarıda yani yargı dağıtıyordu yani, öyle söyleyeyim. Oynatmıyor karşı Wanwan'a. Ya çünkü başımıza bela olacak yani hero. Clint de malum bildiğiniz metanın bozuk ADC'lerinden bir tanesi. O yüzden hiç böyle sakin sakin bekliyoruz işte. Savaş başlası da şu olsun. Hop direkt burada tekrardan yine Louis'yi oynadım. Ya çünkü benim burada düşünmem gereken hero'lar zaten belli. Louis, Hanzo, Van Van. Aslında hepsini düşünmemiz gerekiyor. Lolita da zaten bayağı sıkıntı yani. Ultisinin verdiği şeyi biliyorsunuz. Hem slow veriyor hem tam güçlü oturttuğu zaman da direkt bir kitle kontrol sağlıyor. O da bayağı sıkıntılı. Bizim araba beni çağırdı. Neyse gidelim dedik. Ultimin olmadığını belirtiyorum arkadaşlar. Bu tarz şeylere çok dikkat etmelisiniz. Çünkü Johnson oynayan kişi, araba oynayan kişilerin bunu bilmesi gerekiyor. Burada milim HP ile kaçtım. O kadar çok slow attı ki Louis. Zaten burada ölüyorum direkt. De ölürken de bir taraftan da direkt slow vuruyorum ki kaçma imkanı bulmasın diye karşı rakip. Çünkü öldürme çılgınlığıyla girmiş. Oradan çıkabilme ihtimali yüksekti. Bir de ikinci yetenekten gelecek hızla.
Ya yine oynarken arkadaşlar öleceğinizi bilseniz bile yakınızda arkadaşlar varsa ikinci yeteneğin vereceği stun'la yani ölseniz de en azından birebir takas gibi çok değerli bir şey yani, etkileyebiliyor oyunu. Buradan direkt zaten arabaya atladık. Dedik bindik gidiyoruz bir kıyamete deyip o da zaten kökledi yan sapına kadar direkt Van Van'a. Hiç şey yapmadan yani düşünmeden modu. Direkt abi orada zaten ikinci yeteneğini atacağını tahmin etmiştim. Burada olur da stun yersem diye ulti attım. Ya burada sen bayağı eğlenceli vakitler geçirdik de ileriki dakikalarda bizi bayağı sıkıntılı vakitler buldu. Ama tabii yine takımcı atlattık. Zaten videoyu sonuna kadar izlediğinizde göreceksiniz de. Bir de bunun öncesinde ben çok maç oynadım. Bir tane takipçim, bayan bir arkadaşımız Alucard oynamamı istedi. İlk maçı attım. Çok kısa sürdür dedim, arkasında bir maçta yapıştırayım. Ya orman salmıyorlar. Artı orman salmayacak kişiler de ama haklı olarak adamların 1.5-2K maçı var. Benim Alucard'la toplasan 50-60 tane falan ya maçım var ya yok. Belki o kadar bile yoktur da ben rastgele söylüyorum. O yüzden onları salmayı tercih ettim. Yani çoğu kaybettiğim maç da var. Farklı hero'lar da denedim. Martis falan oynadım. Hatta Martis oynarken yani 3 kere öldüm. Videoyu kapattım. Hayır, kapatmaz olaydım. Ondan sonrasında çok güzel yani şeyler çıktı. Ama yenildik. O yüzden pek yani şey olmadı. Ben de fazla öldüm. Takımdan çok ikinci hasar vuran kişi bendim Martis'le. İkinci mi birinci mi ne hatırlamıyorum tam olarak. Az önce gördüğünüz gibi tekrardan Van'ı çıkardık. Arkadaşlar ormancı oynarken çoğu kişi yani lig fark etmez sizin. Mistik, efsane hepsinde ya sabit oynarlar ya da sadece orman dönerler. Ya bu şekilde bir yere kadar varamazsınız. Ya sizin yapmanız gereken şey sürekli olarak yani sağa sola gank atıp orman tabii ki de dönmeyin demiyorum da. Burada Hanzo'dan yani çok kötü araya kaldım ya. Patates ettiler yemin ederim var ya beni böyle. Bu zaten bu maç mıydı? Yok. Hayır, başka maçta. Bir karşıdaki beni biraz çıldırtmıştı. Kazandık o maçı da. Yine de video altında olmadığı için çekmedim. Yüklemesini yapmadım. Bunu da zaten ilk defa yapıyorum. Ya oyun içerisinde konuşmak rahat da bu şekilde konuşmak bayağı zormuş. Arkadaşlar buradan direkt yine dedik bindik bir kıyamete gidiyoruz. Bindik bir arabaya gidiyoruz kıyamete deyip bastıra bastıra gittik. Burada kimseye toslamadık. Burada Allus'a doğru hatırlıyorsam oynadık. Aynen. O da şey yaptı. Karşı rakipteki Aldous dedi nereden yerimi gördünüz falan yazdı. Çimene girmeden önce bizim araba zaten fark etmişti.
O yüzden rahat bir şekilde direkt zaten öldürebildik. Burada da gördüğünüz üzere zaten devam ediyoruz vurmaya. Direkt yanlışlıkla burada ben Lolita'yı aldım. Çünkü benim ayarlarım değişmişti. Ben unuttum ayarlarımın değiştiğini. Burada güzel abi. Lolita'yı da çıkardık her halükarda ama ulti içerisinde çıkarmayı daha çok tercih ederdim. En azından benim daha çok işime geliyor iki forma. Orada belki Hanzo'yu da öldürebilirdim de derken sen Sun burada direkt yapılması gerekeni yapıyor. Juve ile birlikte. O yüzden de şarjım azaldı biraz. Kusura bakmayın seslerinden ötürü. Çok güzel bir şekilde arabamız bu arada ya bayağı bir maçı ya vardı. Hatırlamıyorum ama yani şey esnasında pik esnasında 60 oranını ya adam bildiğimiz tank mainli bir arkadaşımız. O yüzden onun şimdiden eline koluna sağlık. Benim duo girdiğim arkadaş değişiyor yani. Clint Molit hatta yaklaşık bir 10 serisi falan oluyordu bu maç esnasında. Doğru hatırlıyorsam. Yani bayağı iyi oynayan bir dostumuz. Sağ olsun yardımcı da oluyor. Oyunun başında söylemiştim. Burada ben yokken bizim takımdakiler bayağı iyi yani. Burada bir savaş çıkardı. Aldılar da zaten orayı. Juve sayesinde. De ben bunu size gösteremedim. Kendiniz yukarıdaki haritadan bakarsanız sevinirim. İşte aynı şekilde devam ettik zaten. Kendim zaten buradayım şu an. Şöyle yapalım. Direkt ulti içerisinde Hanzo'yu alıp öldürüyorum burada. Kule altındayken. Ya benden böyle bırak ama ben nasıl suikastçı ormancı oynarken elimde yin olduğu için çok rahat bir şekilde bunları yapabiliyorum. Bizim Clint de sağ olsun orada direkt yine Van Van'ı kesti. Ama biz burada arkadaşı kurtarmaya gidiyoruz da. İşte gel gör ki direkt tek yedi. Çünkü daha şey çıkmamışsa biz de direkt burada öcünü alıyoruz zaten. Sen misin bizim adamı öldüren deyip Aldos'u. Şu an dakika 12'yi falan bekledik şey için. Bizim araba toplan attı direkt. Ya ultisi aktif zaten, onu biliyorduk. Burada direkt sen nitroya basa basa gitti. Gidiyoruz bakalım. Bir tur atıyor. Büyük bir ihtimalle çakacak oraya. Ya da duvar toslayacak, ikisinden birisi. İyi, çok güzel. <laughs> Ve duvara tosladı. Tahmin ettiğim gibi arabayı aslında sürmek gerçek anlamda çok yetenek isteyen birisi. O yani dostum, özür dilerim, atmana gerek yoktu. Bu oyunda herkes dört dörtlük değil. Zaten beni ama var ya burada var ya nasıl yakalıyorlar anlatamam size. Öyle böyle değil. Burada Lolita'yı falan bir şekilde kesiyoruz ediyoruz da. Ama var ya burada var ya dümdüz ettiler.
Tost yaptılar resmen. Hanzo'ya shutdown vermem birazcık kötü oldu. Bizim Sun'la ohoho Sun'u da kestiler. Tamamdır. Sonra da geçmiş olsun. Bizim adama dönelim direkt. Sen sakin sakin takılıyor. Lane'ini itiyor, kill'ini alıyor. 4-3-5 oynuyor. Oranı çok iyi. Burada direkt Lord yapıyorlar. Bilerekten burada pususunu atıyor. Bizim arkadaş. Şöyle ufaktan ufaktan o da vuruyor. Ben de şey attım. Dedim beni bekleyin, birlikte seri bir şekilde gidelim diye. De bizim arkadaşı burada var ya dün ohoho. Helal olsun. Abi Clint gerçek anlamda early game'de de olsun, late game'de de olsun aşırı vuran. Öne geçtiğinde zaten affetmeyen bir hero. Ben burada zaten doğdum. Arabayla takılıyoruz biz kendimizce. Burada zaten direkt çok güzel bir stun attı arabamız. Zaten direkt önde olmamın verdiği etkiyle zaten gayet dümdüz ettim. Burada direkt akıllılık yapıp yani direkt Lolita ultisinin arkasına Louis'i kestim. Ondan sonra red'i alıyorum. Hiç durmak yok arkadaşlar, nefes almadan. Bizim arabada sağa sola gayet güzel çarpıyor. Ya aslında sana iyi oynuyor da arkadaş. İleriki şeylerde sana ben size göstereceğim. Burada Lord aldılar. Direkt Lord'u erittik. Üstten minyonlar gidiyor. Hepimiz burada olduğumuz için dikkat de edemedik. Ben de çok sonradan fark ettim. Zaten fark ettiğimde direkt yani attım. Burada Yuve'yi aldı. Sorun değil benim için. İlla beni alacak diye bir şey yok. Burada sen direkt Hanzo geliyor. Direkt sen arkadaşlar yani dürtüyoruz yani gölgesini. Fazla bir can olmadığı için. Buradan direkt şöyle pusumuzu atıyoruz. Olur da yaklaşırlarsa diye. Açılmalarını burada ben biraz fazla bekledim. Şimdi yalan olmasın. Olur da gelirler edirler diye de. Ya pek şey olmadı. Bir Hanzo ulti açtı. Onda da zaten bizim Clint direkt yani şey yaptı. Burada gördüm direkt. De işte. Burada Damla bayağı iyi oynadı karşı rakip. Kalkan alarak ben de şey yaptı. Burada ben gene öldüm ya. Ya arada aşırı kaldık. Şu an bizim kim oynuyorlar abi? Araba ile Juve'ye doğru oynuyorlar. Sen burada direkt ulti açıyor. Ama misilleme aldığımız için ya çok seri bir şekilde ölmedi, en azından Juve'miz yaşadı. O da zaten direkt kuleyi kollamaya çalıştı ama maalesef yapılacak bir şey yok. Adamlar zaten 5 kişi hurra deyip saldırıyorlar. Ya aslında Juve'yi bize aldı. Bakın görüyor musunuz? Bu oyun bilgisidir arkadaşlar yaptı. Ya ölmemek için direkt yani çıkılmaz itemları her şey yani çok iyi kapsamda. Bakın hatta göstereyim de size şöyle. Direkt yani 3. item'dan almış. Çünkü biliyor yani karşı rakibin çıkaracağı hasarı. Yukarıdan Van Van.
Bir kule daha açtı. Burada direkt oynadık. Direkt ulti içerisine alıp öldürmeye çalıştım ama burada beni öldürdü. Çünkü istediğim gibi stun atamadım. Ve de ikinci yeteneğin verdiği Aziz'le direkten yamulduk. Bizim burada Sun direkt yani oynuyor zaten ya. Yani ölümsüzlüğünü alıyor Sun. Buradan kaçmaya çalışıyordu. Ya tam böyle kaçmaya yakın vuruyorlardı. Sun'u da öldürüyorlar burada. UV'miz direkt burada bir ulti açtı ama maalesef o da öldü. Clint'imiz ile Johnson'ımız kaldı. Her ikisi de zaten iyi domine ediyorlar bu kısmı. Direkt karşı rakip gene şeye giriyor. Lord'a giriyor direkt seri bir şekilde. Şöyle göstereyim size. Doğru hatırlıyorsam bunu da alıyorlardı. Ve biz burada <laughs> şöyle söyleyeyim. Dedik hızlı hızlı gideriz dedik. Arabaya atladık. Arkadaş çarptıktan sonra ben biraz pişman oldum. Ya dedim keşke yürüsek daha iyiydi. Burada Louis'i hiç görüş almadan direkt bir hata yaptı. Bunda da zaten direkt o hatasını kötü patladı ona. Direkt öldürdük zaten burada. Hiç ulti harcamadan bile. Arkadaşlar karşı rakip birazcık daha yok etmeye yönelik oynadığım için ilk item'dan ben direkt yani zırh delme aldım. Üstüne bitmeyen savaş. Bitmeyen savaş demişim, umutsuzluk. Sonra ikinci balta. Ben şu an doğa rüzgarı çıkıyorum. Karşıda 3 tane AD hasarı atabilen hero var. Durum öyle olunca direkt ona yöneldim. Bizim araba orada takılıyor kendini. Adamları oyalıyor. Bize şey yapmaması için. Olması gerekeni yapıyor. Sen biz o sayede yani kule dahi kaybetmeden direkt seri bir şekilde Lord'u yok ettik. Lane'lerimizi temizlemeye koyulduk. Ama biz üst lane'i doğru hatırlıyorsam yok tamam. Yok yok. O değilmiş. Biz bir ara çünkü üst lane'i unuttuk. Bu maçta mıydı hatırlamıyorum tam olarak. Gitmişti yani. Burada Louis beni darlamaya çalışıyor ama yine yani ölümcül hatayı yaptı. Ya ben varken geçiyor, önde oynuyor. Arkadaşlar büyücü oynarken mesafenizi korumaya dikkat edin. Yani çünkü çoğu kişi görüyorum önden saldırıyor sonra laf yapıyor takıma. Arkadaşım sen büyücüsün, arkada çatır çatır vuracaksın, işin o. Ya burada da var ya Hanzo var ya, iyi hasar çıkardı ya. Adam sadece 3-4 tane vurdu, bu kadar bıraktı. Stun sayesinde yani kurtuldum ben. Orada benim yerime stun olmayan biri olsa yani garanti öldürmüştü. Direkt ormanımızı alıyoruz. Sen dağılımları görüyorsunuz. Diyorum belki gelen melen olur diye bizim Sun'u önden yolladım aslında. Birazcık onu yem etmiş gibi bir şey oldum. Onunla oynamak yerine dur dedim o önden gitsin de belki şey olur. Hepsini bakın ben üst tarafta görünce direkt ittirdim zaten buraya. Hiç bekleme bile yapmadım. Yani Louis'nin geldiğinden haberim falan da yoktu da.
Bu arada gece saat olmuş 1. Ben bununla uğraşıyorum. Normalde yapmam gerek. Yarın işe gideceğim. Malum. O yüzden zaten şu an global sıralamam birazcık etkiliyor beni. Şu an arkadaşlar pusu yaptım. Belki orada Hanzo bizim tarafa doğru gelirse diye de Hanzo ile kule altından şey yapmaya çalıştı. Lolita geldiğini görünce direkt zaten kaçışını yaptım ben. Burada zaten direkt yani Aldous giderken ben bilerekten şey yapmadım, salmadım. Burada birazcık vs attık. En azından bizim takım bir şey yapabilirse diye. Çünkü Aldous'un adam yani bildiğimiz kasmış. Bak burada zaten tank itemlarına bak, 4 tane. Adam sadece zırh delme almış kendisine. Burada direkt zaten oynadık seri bir şekilde. Öldürdük hepsini çok güzel bir şekilde. Çok güzel abi. De burada yani doğru hatırlıyorsam son saniyede aldım doğa rüzgarını, o şekilde bastım. Yoksa ben de ölecektim. Bizim arkadaş saldırı attı ama HP'm az olduğu için ölme ihtimaline karşılık ben direkt sağ tarafı ittim çünkü belki tutabilirse diye. Geri çekil attım arkadaşlar çünkü ölmemesi gerekiyordu. Sadece o, ben, bir de şeyler vardı. Hanzo vardı. Ben direkt buradan kuleye ittirdim yani iş garanti olsun diye. Direkt buradan kuleyi açmak için de seri bir şekilde vurdum. Ondan sonra zaten minyonlara bıraktık burayı biz. Arkadaş burada o kadar iyi oynadı ki ya Van Van'ı boşa çıkardı. Bu sayede Sun ve minyonlar oyunu bitirdi. Her iki takım da çok güzel oynadı. Ellerine sağlık. Her iki takımın da. Oyunun MVP'si bendim. Doğru hatırlıyorsam. Aynen, oyunda 9.8 oranla MVP'liği ben almıştım. Her iki takımın da ellerine sağlık. Çok güzel maç oynadılar. Bizim takımı da karşı takımı da ayrı ayrı tebrik ediyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.